Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Benim beklediğim kargolarım geldi. Bugün çok yoğun olduğum için açamadım. Şimdi açarken de sizlerle de paylaşmak istedim. Ben bu sefer çok böyle genelde temizlikle ilgili kargolar sipariş ettim. Çünkü yarın büyük temizlik yapacağız. Yarın günlerden pazar ve biz büyük bir temizlik yapacağız. Tabii ben onları çekeceğim ama bu akşamdan da başlayabiliriz. Camları silmekle, kapıları silmekle bu akşam başlayabiliriz. Onu daha karar vermedik. Bakalım ne yapacağız. Şimdi ben kargolarımı açayım. Trendyol'dan üçlü şampuan siparişi vermiştim. İndirime girmişti biliyorsunuz. Trendyol bu aralar indirimdeydi. Üçlü şampuan sipariş verdim. Biz Dove kullanıyoruz. O yüzden de Dove şampuanının 3 tanesinden sipariş verdim. Şöyle de göstereyim hatta. Bu şekilde. Bunlar geldi. Daha sonra mop siparişi verdim. Bunu da Trendyol'dan verdim yanlış hatırlamıyorsam. Bu da Trendyol'dan geldi. Mop. 100 lira civarıydı. Sonra termos siparişi verdim. Termos çok lazım oluyor. Biliyorsunuzdur. O yüzden de termos siparişi verdim. Tabii daha kullanmadım. Kullandıktan sonra önerebileceğim şekilde ise öneririm de arkadaşlar. Quooker'ın 2 litrelik termosu. Bu şekilde. Markası Quooker. 2 litrelik termos. Bu şekilde. Şimdi bunu da yerine koyayım. Dediğim gibi kullandıktan sonra görüşlerimi sizinle de paylaşırım. Şu an ısıtıyor mu, sıcak tutuyor mu hiç bilmiyorum. O yüzden de yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ama kullandıktan sonra sizinle görüşlerimi kesin paylaşacağım. Çünkü her termos aynı değil. Çok yorumlar okudum. Ve sonunda da Quooker markası almaya karar verdim. İnşallah beğenirim. Şimdi de gelelim temizlik malzemelerine.
Temizlik malzemelerini ben farmasiden aldım. Farmasi kullanıyorum hep arkadaşlar. Farmasinin malzemeleri çok kaliteli ve gerçekten de tamamen bitkisel olduğu için benim çok işime yarıyor. Bu vücut spreyi. Farmasinin Crush vücut spreyi ve Farmasi Bifit makyaj sabitleyicisi. Bu en çok lazım olan ahşap parke ve laminat temizleyici. Kendime bir tane parfüm aldım Reyna. Bu far. Bu da dudak boyası. Ruj yani. Intense Color Lipstick. Bu da Long Last göz farı. Şimdi gelelim en çok beğendiğim malzemelere. Hepsi birbirinden güzel. Zaten diğer farmasi bitkisel malzemelerini de kullanıyorum. Ama bu bezler harika. Bunları kullan kullan yani durmadan alıyorum. Bu zor kir ve yağ bezi. Çok etkili arkadaşlar. Genelde zaten mutfak dolaplarında falan bunları kullanıyorum. Bu cam bezi. Bunu ılık suyun içine çok amaçlı temizleyici koyuyorsunuz. 5 litre ılık suyun içine. Bir kapak çok amaçlı temizleyici koyuyorsunuz. Ve bununla hiç kurulamaya gerek kalmadan sadece siliyorsunuz. Hiç kurulama yapmadan çok güzel yapıyor arkadaşlar. Hiçbirinde kurulamaya ihtiyaç yok. Bu halı, koltuk ve yer silme bezi. Bu da genel temizlik bezi. Bir de şöyle ıslak mendil. Ve şurada aloe veralı maske gelmiş hediye olarak. Bu kadar. Bunlar da broşürleri. Farmasinin ürünlerini çok beğeniyorum. Ve sürekli kullanıyorum. Tavsiye ederim. Evet, benim kargolarım bu kadardı. Şimdi isterseniz yavaştan temizliğe geçelim. Çünkü ben yerleri kaldırdım. Koltukların üstlerini çıkartmaya başladım yıkamak için. Şu anda bayağı bir temizliğe giriştik yani. Şimdi camlarla kapıları sileceğiz. Artık yarın da yerleri, koltukların yüzlerini takarız. Şu anda yıkandılar. Hepsi kuruyorlar. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdiden temizliğe başladık. Camlar ve kapıları sileceğiz. Erdal camları siliyor. Ben de kapıları sileceğim. Bu şekilde temizliğimizin başlangıcını yapmış olacağız. Yarın da yerleri falan sileriz. Görüyorsunuz şu anda yerlerde halı falan yok. Bayağı bir temizlik yapacağız evde. Genel bir temizlik olacak, büyük bir temizlik. Şimdi biz devam edelim temizliğimize.
Günaydın arkadaşlar. Evet, dün gece dediğim gibi camları kapıları sildik. Bugün ahşapları sileceğim, dolaplarımı falan sileceğim. Çocuğun dolaplarını sileceğim, yemek odasının dolaplarını sileceğim. Daha sonra mutfak dolaplarını silip ondan sonra da yerleri silip temizliğimi bitireceğim. Şimdi ben benim odayı temizlemekle başlıyorum. Bu dolapları indirip sileceğim. Sonra nevresim takımını değiştireceğim. Bütün dolapları sileyim, sonra tekrar görüşelim.
Evet, temizliğimizi bitirdik. Çok yorulduk. Gerçekten de genel temizlikler her zaman çok yorucu oluyor. Resmen evi baştan yarattık gibi bir şey oldu. Temizliğimizi yaparken biliyorsunuz bazı yerleri çektim ve video olarak zaten koyacağım. Ama tabii temizliğimin hepsini çekemedim çünkü eğer çekimi yapsaydım işim bayağı bir uzayacaktı daha çok. O yüzden de bazı yerleri çektim, bazı yerleri çekemedim. Daha sonra temizliğimiz bittikten sonra biraz dinlendik ve sonra kardeşim aradı. Kardeşim 2 hafta sonra nişanlanmayı düşünüyor. Allah kısmet ederse. Ve onunla beraber Pendik'e gittik. Pendik'ten birkaç tane nişan elbisesi falan baktı. Neler alacağıyla ilgili bilgi edindi falan. Bakalım nişanımız nasıl olacak. Ben çekim yapmaya çalışacağım o zamanlar. Bugünüm de böyle geçti. Şu an çok yorgunum ve saatimiz gece 12 oldu. Şimdi ben yavaştan vlogumu kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak, videolarım çekilip konulduğunda size de haber gelmesini istiyorsanız zil sesini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.